Sevgili arkadaşım, canım öğrencim hoş geldin. Yine bir yazılı dönemi birlikteyiz ve en güzel notu almaya talibiz. 11. sınıf felsefe dersimizin 2. dönem 2. yazılı sınavı ile ilgili iki farklı senaryo hazırladım. Bambaşka sorular var. Toplamda değerli arkadaşım 16 soru göreceğiz. İlk senaryoda 8 sorumuz var. İkinci senaryoda da 8 sorumuz var. O halde detaylara geçelim. Birinci senaryomuzun konu soru dağılım tablosuna bakalım. Bakalım hangi ünitelerden kaç soru sormuşuz? 18. ve 19. yüzyıldan 2 soru, 20. yüzyıl felsefesinden tam tamına 6 soru sormuşuz. Çok değil mi hocam? Çok değil. İkinci yazılıdan sonra işlediğimiz konu 20. yüzyıl felsefesidir ve bu sınavın merkezini 20. yüzyıl felsefesi oluşturacaktır. Diyelim, ilk soruyu ekrana taşıyalım. İlk soru Immanuel Kant'la ilgili bir soru ve Immanuel Kant'ın burada bir eleştirisi var. Biz de bu eleştiriyi aydınlanma düşüncesinin özellikleriyle ilişkilendirerek yazacağız hocam. Peki parçamıza bakalım. Parçada diyor ki benim yerime düşünen bir kitabım, vicdanımın yerinde tutan bir din adamım, bir de sağlığımla ilgilenen bir doktorum oldu mu? Oho, hiç zahmete katlanmaya gerek kalmaz. Oh, ne güzel dünya. Hayır. Immanuel Kant diyecektir ki bu doğru bir yaklaşım değildir. Neden? İnsanlar düşünme sorumluluğunu başkalarına devrederler. Yani akıllarını, iradelerini başkalarına devrederler ve insan oğlu bu şekilde devrederek ne yapıyor? Hem toplumu hem de kendisini karanlığa sürüklüyor. Aydınlanmak için yapmamız gereken şey aklımızı başımıza almaktır. Aklımızı kullanma cesareti göstermektir. Kendi irademizle hareket etmektir. Aklımızı başkasına vererek, irademizi başkasına vererek yaptığımız eylem doğru bir eylem değildir. Aydınlanmanın temel sloganı aklını kullanma cesareti gösterdir. O halde aklımızı merkeze alacağız. Özgürlüğümüzü merkeze alacağız. Başkasının güdümünde hareket etmeyeceğiz. Kendi değerlerimizi kendimiz yaratacağız. Başkalarına aklımızı verdiğimizde onlar bizim adımıza kararlar veriyorlar ve ne toplumsal olarak ne de bireysel olarak aydınlanabiliyoruz. O halde cesur olalım, aklımızı kullanma cesareti gösterelim. Aydınlanmanın temel özelliği akıldır, özgürlüktür, aydınlanmadır, toplumsal uyanıştır. Bunun için de akla ihtiyacımız vardır diyorum. İkinci soruma bakıyorum. İkinci soru Jean-Jacques Rousseau ile ilgili bir soru. Rousseau'nun kullandığı bir kavramı bana sormuş. Hemen bakıyorum. Rousseau diyor ki insan doğası gereği özgürdür. Fakat toplum içinde çeşitli kısıtlamalarla karşılaşır. İnsanlar bir arada yaşamak zorunda mı hocam? Evet.
Fakat birliktelik özgürlükten vazgeçmek anlamına mı gelir? Hayır. Peki nasıl bir birliktelik kuracağız? Hani herkesin özgür olduğu bir birliktelik nasıl mümkün olabilir? Şöyle mümkün olabilir. Rousseau bu sorunun yanıtını şu şekilde cevaplıyor. Bireyin özgürlüğünü koruyarak ortak iyi gözeten bilinçli bir birliktelik kurabiliriz. Yani özel irademizi genel bir iradeye devredebiliriz. Yani bir araya gelerek bir toplumsal sözleşme yaparak yine özgür, yine eşit bir değerli arkadaşım devlet kurabiliriz. Böyle bir topluluk kurabiliriz. Burada bahsettiği kavram toplum sözleşmesidir diyelim. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü soruda Edmund Husserl'i görüyoruz. Ve Husserl'e göre şeylerin kendisine dönebilmek, onların özünü anlayabilmek için insanın nasıl bir tutum takınması gerektiği sorulmuş. Şimdi parçamıza bakalım. Aslında değerli arkadaşım sorunun cevabı paranteze alma aslında ama onu söylemeyecektim. Parçada saklı diyecektim. Parçaya bakalım. Edmund Husserl'e göre çoğu zaman çevremizdeki şeyleri toplumsal kalıplar ve öğretilmiş bilgilerle ne yaparız? Algılarız. Ancak nesnelerin gerçek özüne ulaşmak için ne yapacağız? Ön yargılarımızı, ön kabullerimizi geçici olarak bir kenara bırakacağız. Onları paranteze alacağız diyor. Bu tavır onlunun şeylerin kendisine dönelim çağrısının temelini oluşturur. Husserl'e göre bu yaklaşım felsefi düşünmenin ve hakikate ulaşmanın ilk adımıdır. O halde tavrımızı söyledik. Tavrımız nedir? Eğer biz nesnelerin ya da bir şeyin gerçek bilgisini öğrenmek istiyorsak ön kabullerimizi, ön yargılarımızı, toplumun bize daha önce söylemiş olduğu şeyleri bir kenara alacağız. Bunu kenara almaya da paranteze alma diyor. Dolayısıyla paranteze alma yöntemini kullandığımızda nesnelerin gerçek özüne varabiliriz. Şeylerin kendisine de dönebiliriz. Yani bunu cevap olarak bu kadar uzun yazmayabilirsin. Paranteze alma yöntemini kullanarak ön yargıları ve ön kabulleri bir kenara bırakarak dediğinde de tam puan alırsın sevgili arkadaşım. Gelelim dördüncü soruya. Diyor ki 20. yüzyıl felsefesinin temel problemlerini yazınız. Yazmaya başlayalım. Gerçeklik ve görünüş sorunu, fenomenoloji, yorum sorunu, hermeneutik, varoluş öz sorunu, varoluşçuluk, metafizik bilgi sorunu, mantıkçı pozitivizm, varlık sorunu, yeni ontoloji, değişim sorunu, diyalektik materyalizmi yazarak tam puanımızı alıyoruz. Gelelim 5. soruya. Burada Karl Popper'ı görüyoruz ve Karl Popper'ın bu parçada bir takım açıklamaları var. Bakalım neyi eleştiriyor, bakalım neyi savunuyor. Bakıyoruz. Karl Popper'a göre bir bilginin bilimsel olabilmesi için onu her koşulda doğru göstermek yerine karşıt örneklerle sınamaya açık hale getirmemiz lazım. Yani sürekli doğrulamak yerine onu test etmemiz lazım.
Onu değerli arkadaşım denememiz lazım. Bakalım, devam edelim. Ona göre bilim kesin doğrular biriktirmekten çok sürekli olarak denenebilen, gerektiğinde terk edilebilen açıklamalar üretmelidir. Karl Popper herhangi bir gözlemi ne kadar çok desteklersek destekleyelim bunun onun bilgiyi kesinleştirmediğini ama onu çürütecek olan bir örneğin her şeyi değiştirebileceğini savunur. Yani adam şunu söylüyor. Sürekli elde ettiğimiz bilgiyi doğrulamak yerine bir kere yanlışlamayı değerli arkadaşım ne yapalım? Deneyelim. Yani sürekli onu test edelim. Sürekli deney ve gözleme tabi tutalım. Sürekli acaba böyle olmayabilir mi diye onu test edersek daha fazla şey öğreniriz. Hem insanlık hem bilim ilerlemiş olur. Dolayısıyla eleştirdiği yaklaşım nedir? Doğrulanabilirliktir. Savunduğu yaklaşım nedir? Değerli arkadaşım yanlışlanabilirliktir. Gelelim 6. soruya. 6. soruda Nicola Hartmann'ı görüyoruz. Diyor ki Nicola Hartmann'ın geliştirdiği yeni ontoloji anlayışına göre varlık nasıl tanımlanır? Katmanlı varlık anlayışını açıklayarak bu anlayışın geleneksel ontoloji varlık görüşlerinden işte farkını yazınız. Yazalım hocam. Öncelikle Nicola Hartmann diyor ki varlık dediğimiz şey tek düzeyli homojen bir yapı değildir. Yani varlık tek değildir ve homojen de değildir. Katmanlı ve çok düzeyli bir yapı olarak ele alınmalıdır. O halde Nicola Hartmann'ın yeni ontoloji anlayışının temelini söylemiş olduk. Yani varlık tek düzeyli değildir, homojen değildir, varlık katmanlı ve çok düzeylidir. Bu anlayış yeni ontoloji olarak değerli arkadaşım adlandırılır ve yeni ontolojiye göre varlık dört temel katmandan oluşmaktadır. Bu katmanlar cansız varlıklar katmanı, canlı varlıklar katmanı, ruhsal varlıklar ve tinsel varlıklar diye dört katmandan oluşmaktadır. Her ne kadar dört katmandan oluşmuş olsa da varlık parçalı değildir. Varlık bütündür. Ve bir önceki değerli arkadaşım katman bir sonrakine ihtiyaç duymaz. Ama bir sonraki bir öncekine ihtiyaç duyar ama biz varlık katmanlarını birbirine indirgeyemeyiz. Peki geleneksel ontolojiler nasıl ayrılıyor onu da söyleyelim. Klasik ontoloji ne yapıyor? Çoğunlukla tek bir ilkeyle varlığı açıklıyor. Mesela diyor ki maddedir, işte düşüncedir ya da tanrıdır veya ideadır diyor. Bu da diyor ki hayır, varlık dört temel katmandan oluşmaktadır. Yani varlığın çok katmanlı olduğunu söyleyerek geleneksel ontolojilerden ayrılmış oluyor. Bir de şunu da söyleyelim. O bilimi de kabul ediyor, felsefeyi de, metafiziği de kabul ediyor. Yani tamamen bilim merkezi bir varlık anlayışı yok ya da tamamen metafizik temelli bir bilim anlayışı ya da bir varlık anlayışı yok. Hem bilimi hem felsefeyi hem de metafiziği merkeze alan bir varlık anlayışı olduğunu söyleyelim. Biraz uzun olduğunun farkındayım.
Umarım en güzel şekilde yazarsınız ya da bu soru size sorulmaz diyelim. Evet, dileğimizi de diledik, sorumuzu da sorduk. 7. sorumuza bakalım. 7. soruda diyor ki buna göre mantıkçı pozitivistlerin üzerinde durdukları felsefi problemi ve bu probleme yönelik çözümleri açıklayınız. Önce parçaya bakalım. Felsefe tarihinde Viyana çevresi olarak adlandırılan mantıkçı pozitivistler temelde bilimsel bilgilerin gözlenebilir olgu durumlarına dayanan basit mantıksal önermelerle kurulması gerektiği fikrinde ne yaparlar? Birleşirler. Olgu durumlarını işaret etmeyen ifadeleri anlamsız olduğunu ileri sürerek deney ve gözlem alanı dışında kalan, yani doğrulanması mümkün olmayan dilsel ve mantıksal önermeleri anlamsız olduğunu belirtirler. Değerli arkadaşım, diyelim ki bu konuyu hiç çalışmadın. Aslında parçaya bakarak buradan çok güzel bir özet çıkararak güzel bir puan alabilirsin. Belki 15 puan alamazsın ama güzel bir puan alabilirsin. Her neyse, sen beni dinle ve en güzel şekilde biz cevabını verelim. Sen tam puan al. Şimdi şöyle yazabiliriz. Mantıkçı pozitivistlerin üzerinde durdukları problem önermenin anlam sorunudur. Zaten bunu soruyor. Hangi problem üzerine duruyorlar? Anlam sorunu üzerine duruyorlar. Yapılmak istenen şey nedir? Deney ve gözlem alanıyla doğrulanması mümkün olmayan önermelere bay bay demektir. Yani diyor ki doğru bilgi olguların bilgisidir. Olgu nedir? Üzerinde deney ve gözlem yapılan somut durumlardır hocam. Eğer bir şey üzerinde deney ve gözlem yapılmıyorsa, somut değilse, duyu organlarıyla algılanamıyorsa bunlar anlamsızdır. Bunlar metafiziktir. Bunları değerli arkadaşım ne yapacağız? Bilimden ayıracağız. Yani metafizik önermeler sözde önermelerdir, anlamsızdır. Biz bunları değerli arkadaşım hem bilimden hem de bilgi anlayışından ayıracağız. Örnek de verilmiş. Mesela ruh ölümsüzdür ya da ruh bedenden bedene göç etmektedir. Biz ruhu deney ve gözleme tabi tutabilir miyiz? Bir gel arkadaş senin üzerinde birkaç deney yapacağım diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü soyuttur. Varlığı tartışmalıdır. Yani hocam ruhunuz yok mu? Abi ruhumu gösterebilir misin? Herhangi bir bölge var mı? Yok. Kalbin bölgesi bellidir. Boğazın bellidir, dilin bellidir. Ama şeyin belli değil. Ruhun soyut bir durumu söz konusudur. Dolayısıyla deney ve gözleme tabi tutamazsınız, test edemezsiniz. O yüzden bunlar anlamsızdır, metafiziktir. Kendileri metafiziğe karşıdır, anlamsız önermelere karşıdır. Onların temel sorunu deney ve gözleme tabi tutulan anlamlı önermelerdir diyelim ve 8. sorumuza bakalım. Bu soruda Nurettin Topçu'yu görüyoruz. Bize sorulan şey Nurettin Topçu'nun felsefi görüşlerini kısaca açıklayınız. Açıklamaya başlayalım. Nurettin Topçu'nun felsefesine baktığımızda temel bir takım kavramları görürüz. Ahlak, irade, isyan, hareket, maneviyat gibi değerli arkadaşım temel kavramları görürüz. Ona göre insan yalnızca düşünen değildir. O ahlaki sorumlulukları taşıyan ve eyleme geçen bir varlıktır. Nurettin Topçu denilince aklına gelmesi gereken en önemli kavram isyan ahlakı olsun, hareketin kendisi olsun hocam.
Diyor ki Topçu, felsefenin temeli ahlaktır. Ama bu ahlak dışsal bir kurallarla bize dayatılan değil, bizim vicdanı iç aydınlanmamızdan doğan bir ahlaktan bahsediyor. Gerçek özgürlük insanın ahlaki sorumluluğu yüklenmesiyle mümkündür. İnsanın özü iradedir, isyandır. Buradaki isyan anarşizm değildir. Buradaki isyan yıkıcı değildir. Tam tersine hakikate yönelmeye çalışan, yozlaşmaya, kötülüğe, haksızlığa, adaletsizliğe baş kaldıran isyandır. O yüzden isyan ahlakı temel felsefesini oluşturmaktadır. Topçu'nun en özgün kavramlarından biri de harekettir. Hareket yalnızca fiziksel olarak bir yerden bir yere gitmek değildir. Ruhsal olarak, ahlaki olarak hareket etmektir, yükselişe geçmektir değerli arkadaşım. Ve diyor ki insanın varoluşu bu içsel hareketle anlam kazanır diyelim. Ve değerli arkadaşım ilk senaryomuzu burada tamamlayalım. İkinci senaryoda görüşelim. Güzel bir not için farklı sorular görmeniz gerekiyor. O soruları da çözelim. Son konuşmamızı orada yapalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.